Kardeşler, ciddi bir şekilde cenneti tanımıyoruz, cehennemi tanımıyoruz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gerçekten cehennemden korkan tedbirini alır buyuruyor. Tedbirini alan kurtulur. Ve dikkat edin, Allah'ın sattığı şey çok pahalıdır buyuruyor. O da cennettir. Allah cennet satıyor ama pahalıya satıyor. Can istiyor karşılığında. Candan kıymetli mal istiyor. Bedava cennet vermiyor. Korkan çalışır, gayret eder. Geceleri bile değerlendirir buyuruyor. Şimdi cehennemden güya ödümüz patlıyor. Gene gel keyfim gel yaşıyoruz. Güya cennette hasretiz. Dört gözle cennete girmeyi bekliyoruz. Hazırlık yok. Kendi kendimizi aldatmış oluruz. Kardeşler, ne edip edip dünya yansa da, fıskı fucur yayılsa da, bütün dünya batılın elinde de olsa, biz evlerimizi cennet yuvası yapabiliriz. Camilerde bile namaz kılamayacak hale gelsek, evlerimizden cennete bir tünel açabiliriz. Bizim cennetimiz evlerimizdir. Şimdi Yahudi şöyle yaptı, Siyonizm şurayı işgal etti, medya çok kötü filan. Bu edebiyatı Allah'ın önünde yapamayız arkadaşlar. Yahudi senin teheccüde kalkmanı da mı engelledi? Filmleri vardı akşam 12'ye kadar. Film seyretmeyeni hapse mi atıyorlardı? Firavun her şeye el koydu. Musa aleyhisselam yapacak hiçbir şey bulamadı. Dedi ki ya Rabbi, görüyorsun ki bu Firavun her şeyimize el koydu. Sokaklar onun, dükkanlar onun, hiçbir iş yapamıyoruz. Allah Teala buyurdu ki ey Musa, o zaman evlerinizi çalışma yerleri yapın, evlerinizi mabetleştirin, namazı da kılın, müjdemi verin kullarıma buyurdu. Fec'alû buyûtekum kıble. Evler, evler arkadaşlar. Camiden değil, evden cennete girilir. Cennetlere evden girilir. Bu işin özeti budur. Sen camiyi düzeltemezsin. İmam bildiğini okuyor zaten. Her sokağın başına da bir Kur'an kursu kuramazsın. Ama evini Allah'ın kitabının rahlesi yapabilirsin. Evinde haramları engelleyebilirsin. Evin zikirli bir ev olabilir. Allah korkusundan gözyaşı akıtılan bir ev olabilir. Evinden hadis dersleri fışkırabilir. Evin nur yağan bir ev olabilir. Evlere kimse engel olamıyor arkadaşlar. Biz sokaklardaki kötülüğü mazeret gösterip evlerimizde hiçbir iş yapmadan yaşıyoruz. Bu sefer cennete açılan en büyük kapımız olan evlerimizden bile istifade edemiyoruz. Mobilyacı dükkanına döndü, züccaciyeci mağazasına döndü evlerimiz.
Evlerimiz neredeyse fuar merkezine döndü. Böyle evden elbette Allah-u Teala'yı bulamayız. Meşhur menkıbedir, ayet hadis değil. Behlül Dane diye birisi var. Abbasi saraylarında, Harun Reşid'in sarayında deptebe süren prens. Serserinin biri o zamanlar. Böyle bir Ramazan gecesi hem yatıyor kuş tüyü yatağında diyelim bugünkü ifadelerle, hem de ahireti, cenneti düşünüyor. Cennete filan nasıl gideceğini düşünüyor. Böyle bir gece devam etmiş, öbür gece devam etmiş. Allah Teala da onu kurtarmayı murad etmiş herhalde. Bir gün evinin ya da kaldığı sarayın çatısında patırtı kütürtü duymuş. Kalkmış gece yarısı, bu ne gürültü, kim lan, kimsin sen orada diye bağırmış. Devemi kaybettim, bir şey yok, devemi arıyorum demiş. Bu da demiş, gece yarısı evin çatısında deve olur mu demiş. Enteresan bir cevap vermiş o devesini arayan kimse. Behlül demiş, o yatakta Allah'ı ve cenneti arıyorsun, ben burada deveyi arasam ne olur demiş. Arkadaşlar, züccaciyeci dükkanı gibi bir ev. Senede bir, iki senede bir değişen ve hayatta oturulmayan mobilyalar. Mobilyanın üstüne bir mobilya daha koymuş. Mobilyanın mobilyası var. Bizim evin mobilyası var. Mobilyanın mobilyası yavruları var. İç içe, dış dışa, üst üste mobilyalar. Mobilyalar eskimesin diye kılıf, kılıfın üstüne örtüler. Perdeleri kapat, güneş soldurmasın. <laughs> Güneşlik niye var evde? Mobilyanın kılıfı solmasın diye. Yani ne zulüm ya Rab, ne azap Allah'tan, güneşi bile kapattırıyor bize. Niye? Mobilya solar. Sen çürüdün, güneşsizlikten çürü. Mobilyaya bir şey olmasın. Mobilyaya bir şey de olmasın. Bir bardak kırdığı için çocuğuna vuran anneyi anlatıyorum. Evdeki bir sehpayı çizdiği için çocuğunu azarlayan babayı anlatıyorum. Candan kıymetli mobilyanın bu dinden olmadığını anlatıyorum. Bir gün bu Behlül yine yatağında yatıyor. Bunu böyle bir boş iş zannetmiş o. İşareti anlamamış. Bir gün yatağında yatıyor, kalkmış gitmiş, hizmetçileri var tabi, hizmetçi gelmiş, yatağını toparlıyor. Ulan bu nasıl yatak diye bir zıplamış üstünde. Ne kadar, o tabi betonda veya işte tahtada yatıyor neyse. Aksilik ki o da bir şeyini almak için yatak odasına girmiş. Prens, bakmış hizmetçi yatakta yatıyor, bunu tutmuş bir ton dayak atmış buna. O da gülmüş. Ne gülüyorsun demiş. Çok merak ettim, onun için gülüyorum demiş. Neyi merak ettin demiş. Ya bir yattım kalkmadan bu kadar dayak yedim demiş. Sen senelerdir bu yatakta yatıyorsun, seni zebaniler ne kadar dövecek merak ediyorum demiş.
Arkadaşlar, yani gülmekten başka çaremiz yok. Her gün bayram çünkü. Her gün bayram. Ben de gülüyorum. Ama arkadaşlar, Allah'ın bazı kulları ikazdan anlıyorlar. Herhangi bir ansiklopediden açın bakın Behlül Dane kimdir? Hızır Aleyhisselam gibi büyüklerden sayılıyor şimdi. Gidiş o gidiş. O sarayı terk etmiş. O yatakları bırakmış. Hangi çölde öldüğünü Allah'tan başka bilen yok. İkaz işe yaramış. Arkadaşlar, evlerimizi cennet evine döndürmek zorundayız.